Oğuzhan, baksana.
Abi. Evet. Evet.
Neredeyiz?
Şu an Kavak neresiydi burası?
Tırazlı.
Tırazlı'dayız.
Evet, Tırazlı'ya bir kilometre kala bir yerdeyiz.
Tırazlı'ya bir kilometre mesafedeyiz.
Size evi gezdireyim. Bura bir köy evi. Çok aktif bir şekilde kullanılmıyor.
Burası benim malzeme olur.
Fakat e, yazları aktif bir şekilde kullanılıyor. Amca evin sahibi. Amca her şeyi var burada. Şöyle göstereyim. Her şeyi var. Tam bir köy evi. Zevkine göre döşemiş.
Dört tane de televizyon seyredebilirsin. Bak antenin kabloları hazır.
Her şeyi hazır amcanın.
on iki volt da var.
Yatağı da bura. on iki volt da varmış. Sobası da burada. Burası mutfağı amcanın. Böyle buzdolabı da var. Her şey de var.
Gir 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 gir. Bir daha gir, sağa gir.
Sağa gireyim. Burası da amcanın yatak odası.
Yatak odası. Ya lamba yaksın onu. Hı.
Açtık. Evet. Aydınlandık biraz. Amca dört dörtlük döşemiş böyle. Size
Bak bir de burada şey var bak. Bunları da döşersek çakarsak altına laminat parke.
evet, laminat parke de getirmiş amca. Size bir de buranın neyini göstereyim, manzarasını.
Daha çakmadık. seksen santim taş duvar bak.
Evet, taş duvar.
seksen santim taş duvar. Odalar öyle.
Amca bütün hepsini baştan yaptı. Özellikle tavanı. Yeni tadilat gördü.
Tavan da öyle.
Ee,
Elektrik sobası yak ısın.
elektrik sobası da var. Normal soba da var amcanın.
Düğ, düğmeyi, düğmeye basın ısınacak onu. Fazlaya getirene gerek yok. Ha. Üçü de yandı. Ya gel, geldi soğuktu, nerede oturuyor?
Evet. Amca bütün her şeyini yaptı. Bir de size mükemmel olan bir yeri göstereyim. Gerçekten çok beğendim. Bahçeyi göstereceğim size.
Gel gel bir de buraya bak. Bana bak.
Neresi? Evet.
Daha bitmedi ki oğlum. Bu lamba sönmüş. Burada tuvalet var. Gece vakti tuvalete dışarı mı çıkayım?
Ha, dışarı gitmene gerek yok. Klozet koymuş amca buraya.
Klozet var.
Dıştan bir bağlantı hortumu.
Oturak normal tuvalet vardı. Burada bak kışında de, depoda su ısınıyor ya. Açıyorsun suyu. Tuvaletin yapıyorsun. Banyon yapıyorsun.
Ha, duşunu alıyorsun.
Evet.
Evet, amca her şeyini yapmış gerçekten. Bayağı bir emek harcamış.
Bak bu vardı burada. Bu burada vardı buraya yengem bir de daha abdest alsın diye alçağını istedi. Bu alçak oldu oğlum. Buraya bir de da lavabo koyduk.
Ha. Abdestlik için yaptınız değil mi? Abdest alabilmek için orası.
Abdest alalım için onu öyle alçak yaptık.
Evet.
Burada tüpümüz de hazır. Yemek yapacaksın. Altına açın tüpü kullanıyorum. on iki voltluk tüp var.
Yılda kaç kere geliyorsun amca? Sürekli burada yaşamıyorsun. Bir de ben İzmir
Eskiden yaşıyorum, şimdi yengeye rahatsız olduğu için yaşamıyorum.
İzmir merkezde kalıyorsun.
Öyle bir şekilde bunu gittiğimiz ev işte orada evde, evler var.
Evet amca İzmir merkezi sadece buraya zaman geçirmek için geliyor. Gördüğünüz gibi yem var bir sürü hayvanlar için. Bu da buğday işte.
Niye kapatıyorsun?
Burada bir sürü tavuk var. Bir de e, belki ona yakın köpeği var. Oğuzhan'la buraya çay içmeye geldik. Çay içerken de burayı bir tanıtalım dedik. Burası İzmir Tırazlı bölgesi. Tırazlı merkeze toplam dört kilometre. Bu İzmir'le e, Tırazlı arasında kaldığı için burası üç kilometre. bir kilometre daha yakın. Evet, burası işte gördüğünüz gibi. Şöyle bir alan. Size şimdi bahçeyi göstereyim. Şurada tam bir köy evi.
Ben bunu köpeğin ikinci yerine ateş etmiyordu.
Gördüğünüz gibi bahçeye bir musluk takmışlar.
Don, don, donlar köpeğin ikinci yerine ateş ederim ben ikinci yerini patladım.
Amca ne bulduysa buraya getirdi. Fazlalık neyi varsa hepsini buraya getirdi.
Ne düşünüyorsun ya?
Tekerimiz patladı. Amca tek fazla teker var dedi.
Bu ya bu.
Evet. Gördüğünüz gibi teker söndü biraz.
Geldi.
Fazla teker var dedi. Onu takalım dedi. Yani her şey var amcada. Burası amcanın tavukları. Bu aralar yumurtlamıyorlarmış. Amca ondan şikayetçiymiş. Evet, gördüğünüz gibi. Gerçekten görülmeye değer bir yer, güzel bir yer. Tam böyle gelip oturacağın, çay muhabbeti yapacağın bir alan. Şöyle göstereyim. Burası kışın kar yağan bölgelerden bir yer. Gördüğünüz gibi. Şu an Ocak ayındayız. Şubat'a girdik artık. Şubat ayındayız. Ve her taraf sis. Kışın burada İzmir'den buraya kar, kar görmek için geliyorlar. Bu, bu kış bir kar yağmadı ama genelde sürekli yağıyor. Size çok güzel bir manzara göstereyim. Manzarayı gördükçe ne kadar güzel olduğunu size hak vereceksinizdir muhtemelen. Evet. Şurası manzaramız. Ev taş duvar. Evet. Şurası manzara. Su sesini duyuyorsunuzdur muhtemelen. Amca bunu iki bin yılında bir milyon almış. iki bin yılında bir milyon almış. Alanı gerçekten çok güzel. Ferah bir ortam. Oğuzhan, ne düşünüyorsun burası için?
Burası mükemmel.
Mükemmel mi? Beğendin mi burayı?
Çok bana Akşam oldu mu beni En yakın keçi gelir oraya.
Gerçekten İzmir'de kafa dinleyebileceğiniz alanlardan bir tanesi. Böyle bir yeriniz olacak. Gelip burada kafa dinleyeceksiniz. Eski usul tuvaletler. İçeride de var aynı şekilde. Amca eşi biraz rahatsızlandığı için ondan dolayı aktif bir şekilde gelemiyor. Evet. Burası Tırazlı arkadaşlar. Gördüğünüz, bu karşıda gördüğünüz yer Tırazlı. Tırazlı buradan bir kilometre uzaklıkta. Kuş bakışı beş yüz, beş yüz metre. Asfalt yola sıfır. Asfalt kapıya kadar geliyor. Şurada da bir sürü köpek var. Şu an diğeri geçti.
Abi yol benim değil, köy yerim.
Gördüğünüz gibi ev taş duvar. Taştan yapılmış bir duvar.
Arkasından var ya. Yol benim değil, bir şey yok.
Amcanın dediğine göre taş duvarın kalınlığı altmış santim. Evet, canavar şurada yatıyor.
Köşe buradan.
Bir tanesi burada. Hemen alttan dere geçiyor. Derenin sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu an buradan çok net geliyor.
Ağıl başlasın yani.
O benden aşağı ağıl bahçesinin. Orada üç dönüm yeri var. Babalar öldü.
O zaman altında tapulu muymuş burası yoksa tapusuz muydu?
Tapuluydu abi. Tapuluydu burası. Ben aldığımda tapu aldım bunu.
Köy şeyle mi? Köyden birisinin.
Burada şunlar vardı, onlar vardı. Yıkık yoktu burası. İçeride eşek durdu. On tane eşeği vardı.
Evet, canavara bakın arkadaşlar.
Aldım geldim dışarı, şarjımı aldım buraya.
Küçük gözüküyor ama gerçekten çok büyük bir köpek.
Aldım burayı.
Bu da küçük junior'ımız.
Para verdim diyor değil mi buraya?
Evet.
Bir milyar. Ben iki bin üçte iki bin üçte arsa aldım iki bin şeyde işte o petrol oldu. üç milyar para verdim buraya.